Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısmi integrasyon örnek soru bire bakalım arkadaşlar. E üzeri x sinüs x e, fonksiyonunun integralini hesaplamaya çalışalım. Şimdi burada ne değişken değiştirirseniz, hiçbir değişken değiştirirseniz sinüs x elde edilmez e üzeri x'ten. Tam tersi sinüs x'ten de e üzeri x elde edilmez. Şimdi bunlar birbiriyle alakasız fonksiyonlar olduğu için kısmi integrasyon metodunu kullanmamız lazım. Hangisine u, hangisine dv diyeceğiz? Arkadaşlar e üzeri x'in hangi türevini alırsanız alın e üzeri x'tir. Aynı şekilde ne kadar integralini alırsanız alın e üzeri x'tir. Sinüs x arkadaşlar türevini aldığınız zaman kosinüs x'e, bir daha türevini aldığınızda yine sinüs x'e dönüşür. Yani birbirleriyle tekrar şey yapabilirler, bağlanabilirler. Ya da bu şekilde akıl yürütmek size zor geliyorsa arkadaşlar Laptü metodunu uygulayın. Laptü neye u diyeceğinizi verir size. Bu üstel fonksiyon. Yani hiçbir şey yoksa en sonunda üstel fonksiyona u demelisiniz. Bu üstel. Silelim. Şu üstel demek. Üstel fonksiyon. Bu ise trigonometrik. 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 Yani önce trigonometrik fonksiyon varsa ona u deyin, sonra üstel fonksiyon varsa ona. E benim integralimde zaten trigonometrik fonksiyon var. O zaman ben sinüs x'e u diyeyim, e üzeri x dx'e de dv diyerek işe başlayalım. Eşittir, büyük bir eşittir koyuyorum. Ne diyorum? Sinüs x'e u, e üzeri x dx'e de dv dedim. Bu şekilde arkadaşlar kosinüs x dx du oldu. E üzeri x de v oldu. Şimdi kısmi integrasyon metodunu uyguluyorum. Uçurtmayı vurmasınlar. Yani u çarpı v. Eksi integral vuranı e, v durdursunlar. Cos x dx. X dx. Evet. <laughs> Çözmedi. Çözülmez ama şu şekilde bir daha yapabiliriz. Şunu arkadaşlar I diyelim. Hatta bunu I, I iki diyelim, şunu I bir diyelim, tamam mı? Niye diyeceğimi anlayacaksınız. I iki de arkadaşlar kısmi integrasyon metoduyla pekala çözümlenebilir. Şimdi I ikiye bakalım, eşittir. Ne arkadaşlar orada? E üzeri x kosinüs x dx. Tamam. Bu da yine büyük çene bir eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Kosinüs x'e yine u dedim. E üzeri x dx'e de dv dedim. Bu şekilde eksi sinüs x dx du geldi. E üzeri x de v geldi. Yine başlıyorum uçurtmayı. Yine kosinüs x vurmasınlar. Eksi integral vuranı durdursunlar. Eksi sinüs x'e şöyle artı yapayım. Tamam, anlaşalım öyle. E, artı durdursunlar sinüs x dx. Şimdi bak e üzeri x sinüs x dx dediğim şey i birin kendisi değil mi? O zaman benim i iki integralim aslında kosinüs x e üzeri x artı i birmiş. Gittim yerine koydum. Şuradan itibaren.
Ne çıktı? Sinüs x e üzeri x eksi parantez kosinüs x e üzeri x artı i bir. Tamam mı? Tamam. Geri geldim. I bir eşittir. I bir eşittir diye yola çıktım ya. I bir eşittir. Sinüs x e üzeri x eksi e üzeri x kosinüs x eksi i bir. I biri karşı tarafa attım. iki i bir eşittir. E üzeri x parantezini alayım arkadaşlar. Sonra bir daha onunla uğraşmayalım. E üzeri x parantezini aldım. Sinüs x eksi kosinüs x bölü bölü yok. Bu kadar. Ama ikiyi bölüm olarak attım. Ha, şimdi tamam. Demek ki I bir integralim benim e üzeri x parantezinde sinüs x eksi kosinüs x bölü ikiye eşitmiş değerli arkadaşlar. Kısmi integrasyon metodu örnek çözüm bir bu şekildeydi.